Arkadaşlar selam. Sizlere bu videoda son bir haftada Türk futbolunda neler oldu, neler bitti, neler yaşandı bu konuları aktarmaya çalışacağım. Bu konular üzerinde ufak ufak yorumlar yapmaya çalışacağım. Arada atlayabileceğim konular olabilir, unuttuğum konular olabilir. Şimdiden affola. Son bir haftada dediğimden de kasıt şu: 8 Ocak'la 14 Ocak arası, yani 8 Ocak pazartesi ile 14 Ocak pazar arasında olan olayları aktarmaya çalışacağım. Peki videoyu neden 16 Ocak'ta çekiyorum? Çünkü Süper Lig'de 20. hafta maçları dün sona erdi. Galatasaray Kayserispor karşılaşmasıyla. Ondan dolayı da hem puan tablosuna göz atacağımız için hem de maçları ufak ufak yorumlamaya çalışacağımız için bugün çekiyorum videoyu. Zaten Galatasaray Başkanı Dursunözbek de sponsorluk anlaşmasında bugün dünkü Kayserispor maçına atıfta bulunmuştu. Şimdi en önemli olaylardan başlayıp ilerlemek istiyorum. En önemli olay, bence haftanın en önemli, en kritik olayı şuydu. Bitexen Antalyaspor'un eski futbolcusu diyorum artık. Sagiv Jehezkel'in yaptığı küstahça, kendini bilmez bir hareket. Şimdi Bitexen Antalyaspor Trabzonspor'la karşılaştı 20. haftada. Karşılaşmada Taşaris Fontas gol perdesini açtı Trabzonspor adına. 1-0 öndeydi Trabzonspor ikinci dakikada da maçın başında. Ancak Antalyaspor ev sahibi ekip 68. dakikada İsrailli futbolcusu, eski futbolcusu Jehezkel'le 1-1'i yakalıyor. Ve Jehezkel dediğimiz şahsiyet Türkiye'de ekmeğini yediği, suyunu içtiği yerde geliyor kameraya, bileğini sokuyor kardeşim. Bileğinde ne yazıyor? İsrail'in, benim için öyle, İsrail'in Gazze'ye saldırdığı, Filistin'e saldırdığı tarihin ilk günü yazıyor. 100. gün diyor orada yazıyordu herhalde. Kimi kaynaklarda, kimi insanlar şunu diyebilir işte Hamas İsrail'e saldırdı, İsrail cevap verdi. Ya bunun şunu söylemek istiyorum. Bunun için ne Türk olmaya ne Müslüman olmaya hiç gerek yok. İnsan olacaksın önce. Yıllardan beri süre gelen bir süreç bu. İsrail sürekli orayı kaşıyor, tahrik ediyor, bir şeyler yapıyor. Filistin'i. Dünya medyası bunu görmüyor. Global anlamda herhangi bir ses çıkmıyor. Ancak Hamas orada bir füze atmış ve bu dünya medyasında Hamas saldırdı, İsrail cevap verdi. Neyse, konumuz bu değil. Bu da ayrı bir konu ama bu değil. Biz futbol tarafında kalmaya çalışacağız işin. Jehezkel gösteriyor elini o tarih olan ve yanında da Davut Yıldızı var.
O anda sıcağı sıcağına çok anlaşılmıyor tabii ama maçın son anlarına doğru, hatta gösterdikten 5-10 dakika sonra da olayın ne olduğu anlaşılmaya başlıyor. Sesler yükseliyor sosyal medyada. Jehezkel maç önü zaten saygı duruşuna 1. Katılmıyor. 2. Antalyasporlu bir futbolcu daha var, o da katılmıyor. Bak. Katılmıyorsun. Tamam bak, siz İsraillisiniz. Orada doğup orada büyüdünüz ya. Vatanınız orası ya. Sizden bunu bekleyen yok zaten. Filistin'in yanında durun, Gazze'nin yanında durun diye bekleyen yok zaten. Ama sen Türkiye'de futbol oynuyorsan, paranı burada kazanıyorsan, yemeğini burada yiyorsan, suyunu burada içiyorsan, eğlenceni burada yapıyorsan, her şeyin buradaysa sen bu milletin ve devletin durduğu tarafa, tuttuğu tutuma, sergilediği davranışa saygı duyacaksın. Bitti. Duyacaksın ya. Hangimiz yani çalıştığımız iş yerlerinde bile iş yerlerinin, kurumun kültürüne uyum sağlıyoruz yani. Saygı duruşuna gelmiyorsun. Umarsızca gol attıktan sonra bir de kameraya bileğini gösteriyorsun. Kendince mesaj veriyorsun. Bence çok aptal saptal şeyler. Türkiye'de yapıyorsun bunu. Ben bu olaya şuradan bakıyorum. Daha doğrusu şuradan da bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bir tek sen Antalyaspor'un yöneticileri. Kardeşim kadronda 2 tane İsrailli futbolcu var. Sen bunlarla bir konuş. Ne olur ne olmaz. Yani bu adamların ne yapacağı belli olur mu? 2. Türkiye Futbol Federasyonu. Son haftalarda hiç başkanı göremiyoruz. Sayın Mehmet Büyükekşi yok piyasada. Süper Kupa faciasından sonra yok piyasada. Bir otorite boşluğu oluşturmuş olabilir bu durum. Piyasada olmaması. Görünürde olmaması. Hakemler maç önünde fileleri, topları, futbolcuları, kramponları her şeyi kontrol eder. Hatta maç esnasında denk gelirseniz yedeklerden bir oyuncu oyuna dahil olurken kramponlarına kadar bakılır. Sen bu adamın eline bakmadın mı senin hakemlerin? Federasyon bünyesinde çalışan insanları senin ortada olmayışın ya da sürekli Türk futbolunda son dönemde yaşanan kaoslardan dolayı bir rehavete kapılmalarına sebep olmuş olabilir mi? Burada da hatalar var ama özellikle bunlar olmasa bile Jehezkel'in ekmek yediği yere ihanet etmemesi, yemek yediği yere pislememesi lazımdı. Yemek yediği kaba bunu yaptı. Jehezkel ülkesinde gönderildi, yani deport edildi, sınır dışı edildi buradan. Ancak bir olay olur da gerisi gelmez mi? Otorite boşluğunu görür de insanlar azmaz mı yani? Gerisi gelmez mi? Gelir. Eden Karzev, Başakşehir'in futbolcusu. Karzev dediğimiz şahsiyette kendisi sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Tam hatırlamıyorum. Bring them bir şey daha yazıyordu orada. Bring them back mi? Onları geri getir gibi bir şey miydi? Hatırlamıyorum. Yani bu savaşta İsrail'e destek çıkan bir paylaşım.
Hemen Başakşehir yönetimi harekete geçti. Bugün Göksel Gümüşdağ da açıklama yaptı. Bu konuyla ilgili basın toplantısında ve Karzev savunmasında ben savaşın bitmesini istiyorum. Bir taraf olmuyorum, bir taraf olduğumu göstermiyorum gibisinden bir açıklama yapmış. Yerseniz. Yani biri başlardı, biri gider mi? Şimdi Jehezkel'e gelelim. Jehezkel ülkesine gönderildi. Antalyaspor ne kaybetti ne kazandı gibi şeyler, bunlar konuşulur mu? Konuşulmaması lazım. Ben detay veriyorum. Jehezkel'i Antalyaspor bonservissiz kadrosuna katmıştı. Bedelsiz kadrosuna katmıştı. Zaten 850 bin euro mu 750 bin euro mu ne piyasa değeri var bu adamın. Çok önemli bir futbolcu değil ama bedelsiz kadroya katıp bir iş yaparsa bedelsiz kadroya kattığınızı parayla satmak tabii muhteşem, muazzam bir olay bizim için. Ama olmadı tabii bu yaşanan olaylardan dolayı. Jehezkel çok da önemli bir futbolcu değildi ama bu işin arkasında hani Mossad mı var? Mossad değildir belki ama çok büyük bir şey olmasa da ülkesi zaten bu futbolcuya garanti vermiştir. Kulüp bulmuştur ya da zararını tazmin edeceğiz demiştir. Jehezkel ülkesine deport edildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu ceza verdi. Men cezasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu cezayı da yeni gittiği kulübünde çekecek. Böyle bir sistem var FIFA'da. Bunun da bilgisini verelim. Halkı kin ve tahriye teşvik etmekti galiba soruşturmanın sebebi ama futbolda bunun bir karşılığı olmadığı için bir sonuca varamazsınız. Çünkü bu adam İsrailli, yaptı zaten kendi savunmasında şunu diyor ama işte ben diyor politikaya hiç girmedim. Gayri politik bir insanımdır. Hiçbir zaman politikayla da işim olmadı geldiğimden beri. Ben sadece savaşın bitmesini istiyorum gibi bir ifadede bulunmuştu. Antalya Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadesinde. Yani çok bir karşılığı yok kanunen. Futbolcu yani. Geldi bunu gösterdi gitti. Bu bizim duygusal, manevi olarak beslediğimiz hislere karşı bir hareketti. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi bu Başakşehir'deki arkadaşın ifadesi alınmış, savunması alınmış. Başakşehir Futbol Kulübü tarafından herhangi bir şekilde siyasi olarak veya polislerin karıştığı bir durum söz konusu değil. Şimdi futbola dönelim. Biraz daha oyuna dönelim. Yapılan pisliklerden arınmış bir şekilde. Yabancı sınırlamasında bir değişiklik oldu. 14'ten 12'ye düşürüldü yabancı sınırlaması. Ama ilk 11'de sahaya koyduğunuz yabancı oyuncu sayısında herhangi bir sınırlama yok. Bu tartışılır. İyi mi kötü mü? Yıllardan beri ülkemizde sürekli eğitim reformları oluyor ya. Eğitimler değişiyor, eğitim sistemi. Bu yabancı kuralı da buna benziyor. Bence bu benim görüşüm. Buradaki olay şu.
İlk 11'deki yabancı oyuncu sayısında sınırlama yok. 12 tane yabancı oyuncu olacak. Kulübede yani bir kişi daha olacak. 3 sezon boyunca da 12 kalacak. Daha sonra 2027-28, 2028-29 sezonlarında 11'e düşürülecek bu yabancı sınırlaması. Ben hiçbir zaman yabancı sınırlamasının olmasının taraftarı olmadım. Yani yabancı sınırlaması olmasın. Ben bunu destekledim. Çünkü iyi oynayan futbolcu her zaman yerini bulur. Bizde yabancı hastalığı var mı? Var. Ama iyi oynayan bir Türk oyuncunuz varsa, iyi oynayan bir Türk futbolcuysanız her zaman kadroda yer bulursunuz. Çağlar Söyüncü, Merih Demiral bunlar yabancı sınırlaması kalktığı dönemlerde yurt dışına gitti. Bugün Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu. Kim kesebilir bu adamı? Hangi yabancı kesecek? Yani getiremeyeceğine göre en pahalı sol beki, sağ beki. Süper Lig'de kim var bu adamı kesecek? Masuaku mu kesecek? Angelino mu kesecek? Kim kesecek? İyi oynayan adam iş yapar. Çünkü yabancı sınırlaması geldiğinde yüzüne bakmadığın Türk futbolcuyu oynatmak zorunda kalıyorsun. Yabancı sınırlaması kalktı. Ne oldu? Şimdi bak göndermeye başladı kulüpler oyuncuları, Türkleri. Umut Nayır gitti. Gönderiyorlar, çıkarıyorlar elden. Pendikspor'a kiralık olarak gitti. Yani demem o ki iyi oynayan yer bulur, iyi oynamayan bulamaz. Kuralla da iyi oynamayan oynatmaya çalışırsanız kaliteniz düşer. Benim demek istediğim bu ama çer çöp yabancıyı da doldurmayın yani. Onunla da gerek yok. Yabancı hayranlığını da bence bir kenara bırakın. 2. Ziraat Türkiye Kupası'na gruplu format geldi. Bu ne abi? Ziraat Türkiye Kupası'ndaki gruplu formatta şu olacak. 24 tane takım 6'şarlı gruplarda 4 tane grupta. Yani 4 grup olacak, 6 takım olacak her grupta. 24 takım bu gruplarda yarışacak, maç oynayacak. Ondan sonrasında grupların sonunda başarılı olanlar çeyrek finale, çeyrekten yarı, yarıdan finale, çeyrek, yarı ve final, bu 3 eleme tek maç eleme usulüne göre de oynanacak. Bunun bilgisini verelim. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki bu değişikliğin sebebini ben kupanın daha çekici hale gelmesi için yapıldığı şeklinde yorumluyorum. Ancak Ziraat Türkiye Kupası Süper Lig'de de olduğu gibi bir kalite kaybı yaşandığından dolayı çok fazla taraftar bulamıyor. Ancak Suudi Arabistan'da görüşmeler yapılır, oraya satılırsa bence cazibesi de artar. Çünkü Suudiler satın aldığı şeyin ülkesinin değerinin ülkesine katma değer sağlamasını isteyecektir. Bundan dolayı da o şekilde belki bir değer bulabilir ama format değişiklikleri sizin zaten iyi bir futbolunuz varsa, dünyaya nam saldıysanız sizin futbolunuz her türlü izlenir. Ama Türk futbolunda her gün hakemler konuşuluyor. Her zaman kulüpler maç sonrasında açıklamalar yapıyor yöneticiler. Basın toplantılarına kadar işler uzuyor. Ondan dolayı bence yani bu şekilde devam ederse değil grup formatı, herhangi bir format getirin. Hiçbir sonuca varamazsınız. Diğer konumuz Yarı otomatik offside sistemi. Sistemler güzel. Bakın benim buna bir lafım yok. VAR da geldiğinde ben çok istemiştim VAR'ın gelmesini ama şunu diyordum ben. İsteme sebebim şu. VAR geliyor, artık ne yapabilirsiniz hata olarak? İnsani hatalara lafımız yok. Hiçbirimizin lafı yok. Abi VAR geliyor. Yok offside'ımsı, yok penaltımsı, yok ımsı mımsı, trak mırak. Kardeşim sen VAR'daki görüntüyü, golü iptal edeceksen, penaltıyı vermeyeceksen, elle oynamayı vermeyeceksen, faulü vermeyeceksen, kartı vermeyeceksen. VAR'ı biz bu yüzden getirmedik ki sen olan pozisyonu tersine çevir diye getirmedik. Göremediğin, insani olarak kaçırdığın pozisyonları ver diye getirdik sana ya. Ama ülkemizde öyle bir hale getiriliyor ki bu sistem. Yani bundan dolayı yarı otomatik offside sisteminde de ben bir yere varılamayacağını düşünüyorum. Çünkü niyetler kötü. Niyetler kötü. Önce niyetler iyi olacak. Niyetler iyi olsa bu sistemlere bile gerek yok. İnşallah güzel uygulanır yarı otomatik offside sistemi. Sanki tek sorunumuz buymuş gibi. Ucuza alındı deniyor. Sponsorlarla getirildi deniyor. İnşallah hayırlı bir şekilde sonuç verir. Hakem atamalarında değişiklik var. Şöyle olacak gelecek sezondan itibaren. Algoritma. Meşhur algoritma. Eski hakemlerden Ali Palabıyık işte hakemler atanır, Başkan Mehmet Büyükekşi'nin önüne gelir, o karar verir diyordu ya. Algoritma her maç için 3 hakem çıkaracak. 3 hakemin de hangisinin atanacağını MHK karar verecek. Merkez Hakem Kurulu karar verecek. Yani algoritma, örnek veriyorum. Tamamen örnek. İşte Antalyaspor Kayserispor maçı. Algoritma 3 tane hakem seçecek bunun için. Bu 3 hakemden de hangisinin maçı yöneteceğini Merkez Hakem Kurulu Başkanı karar verecek. Güzel mi? Bence değil. Ama algoritmanın bu haliyle çalıştığını, sürekli şeffaflık vurgusu yapan federasyon yönetimi çalışma usulünde bizi inandıramıyor. Çünkü sürekli bazı hakemler bir yerlere atanıyor aynı maçlara. Algoritma güya şeffaftı. Algoritma atıyordu. Zaten algoritmayı siz hangi değeri girerseniz onu atacak. Ne yapacak bu alet? Neye göre programlandıysa o sonucu verecek. Yani bunları da görmezden gelmemek lazım. Umarım iyi olur. Çünkü her sistem, bakın sistem ne olursa olsun, siz eğer kötü niyetliyseniz, şu an bunu kimse için söylemiyorum kötü niyetli diye yanlış anlaşılmasın, oraya buraya çekilmesin video. Hiçbir sistem sizi kurtaramaz. Türk futbolunun Süper Lig'in yayın ihalesinde aldığınız para da bunun göstergesidir. 5 yıl önce kaça sattı Aziz Yıldırım? Siz şimdi şu an kaça satabildiniz? Sistemler sizin işlerinizi kolaylaştırmak içindir. Ancak kötü niyetliyseniz kötü niyetli işlerinizi kolaylaştırır. İyi niyetliyseniz iyi niyetli işlerinizin önünü açar. Kulüp bazına gelelim.
Beşiktaş'la başlamak istiyorum. Çünkü en önemlisi, daha büyük atılımlar onlarda oldu. Yeni yönetim, yönetimin ardından teknik direktörlerde yok Lucescu ile görüşüldü, yok işte Sergen gelecek, yok X gelecek, Z gelecek derken Fernando Santos geldi. 1,5 yıllık sözleşme verildi Portekizli teknik adama. Beşiktaş yönetiminin ben bu yaptığını kimi kesimler şey olarak yorumluyor. İşte Lucescu'ya gidildi, Lucescu'ya gidildi, Sergen'e gidildi, X bir adama gidildi. Gelmedi. Gelmeyince de Fernando Santos boştaydı, onu getirdiler apar topar. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş yönetiminin iyi niyetli düşünüyorum. Beşiktaş yönetimi burada hedef şaşırtarak çıkabilecek spekülasyonları, dedikoduları önledi. Bence öyle oldu. Fernando Santos büyük bir hoca. Ben çok beğeniyorum. Portekizli bir hoca. 4-3-3 ofansif oyun oynayan bir hoca genellikle. Bu şekilde çıkıyor maçlarına. Tabii yaşı itibariyle çok şey oluyor. 69 yaşında ama yaş yani tamam bir gösterge. Ancak Fernando Santos'un bilgisi, futbol tecrübesi, kazandığı kupalar ben Beşiktaş'a iyi geleceğini düşünüyorum. Eğer ki Beşiktaş istediği futbolcuları verebilirse. Çok geçmişine bir baktığımızda yani Estoril, Piraeus, Estrela gözler de gitti. Porto, Panathinaikos, Sporting, yani Benfica. Benfica, Porto, Sporting belki sayabiliriz büyük takım olarak. Portekiz Ligi'nden dışarı çıkmamız çok fazla. Çıktığında da Yunanistan'a gitmiş. PAOK'u çalıştırmış. Onun dışında da çok bir şey yok. Jorge Jesus geldiğinde de böyle yorumlar yapılıyordu ama bunlar büyük adamlar. Büyük futbol adamları. Ben Beşiktaş'a faydalı olacağını düşünüyorum Fernando Santos'un. Beşiktaş futbolcu olarak da Svensson'u getirdi. 1,5 artı 1 yıllık, 2,5 yıllık sözleşme. Bekte sıkıntısı var mı Beşiktaş'ın? Var. Niye var? Bir, Rosier kadro dışı. Rosier olsa getirmezsin zaten bu adamı. Rosier'i ben çok beğeniyordum ama bu sezon herhalde bir disiplinsizlik var ki. Bu arada bu disiplinsizlik konusu bence futbolculardan yana değil. Bütün suçu onlara atamayız. Sürekli değişen teknik adam, sürekli değişen futbol yapısı, takımın inancının kaybolması, takım ruhunun ortadan yok olması. Bunlar da etmen. Rosier'i kadro dışı bıraktığınız için orada Onur var. Onur Svensson'dan iyi mi? Bence değil. Umut Meraş oynatabilirsiniz. Sol bek sağda oynayabilir. İş görür mü? Görür ama Svensson değil. Masuaku sol bek. Svensson'u iyi bir hamle olarak değerlendiriyorum. Adana Demirspor'dan biliyoruz. Sözleşmesini feshettiği için Beşiktaş'a maliyeti de olmadı. O yönden güzeldir. Yapılması gereken bir hamleydi. Kadro dışı bırakılanları göz önüne alırsak Aboubakar'ı da kadroya alacağını söyleniyor Fernando Santos'un ama eğer almazsa bence bir kesinlikle kesinlikle santrafor transferi yapması lazım Beşiktaş'ın. Çünkü golcüsü Cenk kendi başına tek başına orayı bütün sezon götüremez. Şu anda da Eyüpspor'la karşılaşıyor Beşiktaş. İlk yarı 2-0 üstünlükleriyle sona erdi Beşiktaş'ın. Bu bilgiyi de verelim. Haberlere bakıyorum. Son dakika gelişmeleri de var mı diye bir yandan onlara da göz atıyorum.
Evet. Şimdi sıra geldi Fenerbahçe'ye. Bonucci'yi aldı Fenerbahçe. Krunic'i aldı. Şimdi bazı kesimler Bonucci'yi yaşıyla değerlendirmeye çalışıyor. Kesinlikle Bonucci gibi bir futbolcuyu yaşıyla değerlendiremezsin. Çok büyük bir oyuncu. %100 çok büyük bir oyuncu. Kariyerini tartışamayız zaten. Yaşı da aman efendim geçmiş bilmem neymiş falanmış filanmış. Hayır. Bonucci'den bahsediyoruz. Bugün Ronaldo gelse yaşı şöyle yaşı böyle der misin? Ramos'u getirmeye çalışıyordu Galatasaray sezon başında. Yaşı şöyle böyle diyor muydunuz? Demiyorduk. Bonucci'ye de diyemezsiniz. Fenerbahçe çok iyi bir hamle yapmıştır. Oyuncular sakatlandığında, stoper hattında gerçekten büyük boşluklar verildi. Samet Akaydın bir, kesinlikle Fenerbahçe'nin oyuncusu değil. Zaten geçen sezon devre arasında niye geldi onu da anlamış değilim. İki, Serdar Aziz sürekli sakatlanıyor. Oynadığında da bence saatli bomba. Kart görme ihtimali çok yüksek bir oyuncu. Ondan dolayı o da sıkıntıydı. Djiku sakatlığı geri döndü ancak milli takımına gitti. Becao sakatlıktan yeni yeni daha toparlanmaya başlıyor. Ancak tam randıman sağlaması, performans vermesi zaman alacaktır. O yüzden Bonucci hem lider karakterli hem kaliteli. Bakın bu sezon Fenerbahçe kaliteli futbolcular alıyor. Benim bir inancım var transfer konusunda. Dersin ki benim param yok. Ya da ben parayı ona buna harcamayacağım. Genç futbolcuları yetiştireceğim. Bana 3 sezon 4 sezon süre verin. Bir şey beklemeyin. Ama bunları yetiştirdikten sonra da çatır çatır oynatacağım. Birkaçını da satacağım. İyi futbolcular daha getireceğim yıldız. Bu olur. Bunu yapmıyorsan kaliteli adam getir. Yaşlanmıştır, tecrübelidir. Yaşlanmıştır. Yaşlanmış da demek istemiyorum da hani tecrübelenmiş ve yıldız. Kariyeri yıldız. Tecrübelenmiş, onu getir o zaman. Çünkü tecrübeli ve yıldız olan bir futbolcu yaşlanmış halde kendi sana kesin katkı sağlar. Kalite bakidir, performans düşebilir. Ama kalitesi bakidir, tekniği bakidir. Fenerbahçe bu sezon bunu yapıyor. 4 sezondur niye yapmadığını anlamadım Ali Koç'un. Ayrı bir mevzu. Savic'i getirecekti, getiremedi. Ama görüşmeler sürüyor, onu getirebilir. Ama Çağlar Söyüncü şu an öne çıkıyor. 4 takımdan teklif almıştı. Fulham'ı istemiyordu. Fenerbahçe'ye gelecek gibi kiralık olarak. Çağlar'ın gelmesini çok isterim. Yerli ve yerli stoperlerin içinde bence en iyisi Çağlar Söyüncü gelirse Fenerbahçe'nin elini çok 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 rahatlatır. Çağlar eğer bu performansını sürdürürse, yabancı kuralına geliyorum. Yabancı sınırlaması kalktı ama Çağlar'ın yerine de iyi oynayacak bir oyuncu gene yok. Ferdi gibi.
Krunic geldi. Fenerbahçe'nin orta sahadaki eksiği var mıydı? Fred'in yanında Crespo, Zayis, İsmail Yüksek, unuttuğum varsa affola. Bu oyuncular Fred'in kalitesinden çok çok uzak. Ancak Krunic Fred'in kalitesine yakın bir oyuncu. Milan'da da şans bulamadığı için Fenerbahçe'ye gelmeyi de çok istedi. Boşnak futbolcu. Dzeko da çok aracı oldu. Fenerbahçe için tamamlayıcı bir transfer orta sahada. Ben bu şekilde yorumluyorum. Santrafor'da bir oyuncu olması lazım Fenerbahçe'nin. Partizan'daki Brezilyalı futbolcuyla bir görüşme halindeydi. Samada mıydı? Adını hatırlayamadım tam şu anda. Yanlışlık olmasın, yanlış isim vermeyeyim. Bir santrafor alınmalı. Hızlı. Batshuayi iyi bir oyuncu aslında ama onu kullanamıyorlar diye düşünüyorum. Fenerbahçe'deki gelişmeler bu şekilde. Galatasaray'a baktığımızda Konyaspor maçında bir önceki maçta Belhanda tribünden maçı takip etmişti. Bu transfer dedikodularına sebebiyet vermişti ama iki taraftan da Okan Buruk öyle bir gündemimiz yok dedi teknik direktör. Belhanda da hayırlısı dedi. Şu anda boştayım dedi. Galatasaray'da paraların ödenmediğine dair çok dedikodu çıktı bu hafta. Dursun Özbek başkan açıklama yaptı, ödedik dedi. Kimisi dedi ki işte Ekim ayından beri ödenmiyordu, hepsi topluca ödendi gibi gibi gibi. Bir, Ziyech oynamak istemedi. Sonra ülkesine gitti zaten Fas'a, Afrika Kupası için. Paranın ödenmediği için bu olabilir. 2, Icardi. İğneyle çıkan adam. Yahu adam iğneyle çıkmış. Kaç maç oynamış. Ondan sonra niye oynamıyor bu adam? Dinlenmesi lazım. Dinlenmesi lazım diyen adam Arjantin'de denize giriyor. Karısıyla oraya buraya gidiyor. Van'dan arayla eğleniyor yani. Bu adam dinlenmiyor. Burada bir şey var. Bunlar paraların ödenmediği haberlerin iddialarını güçlendiren şeyler oldu. Ancak Sayın Başkan ödediklerini söyledi. Tabi başkanın üstüne de ne diyeceksiniz? Bir şey diyemezsiniz. Berkan'ı geri getirdiler Cenova'dan. Yani bu futbolcuların geri gelmesi de Belhanda'nın da tribünden izlemesi falan, yani ben çok şeye yoramadım. Yani Galatasaray transferleri iyi para harcadı. Bayağı bir para harcadı ve sezon başlamadan futbolcu satmadı öyle. Dişe değer miktarlarda. Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Şampiyonlar Ligi'ne kaldınız. Tamam, orada iyi bir mücadele verdiniz. Avrupa'dan devam edeceksiniz ama karşıladınız mı? Niye yani bazı futbolcular hala oynamıyor? Galatasaray hakkında da Sarı Kırmızılılar hakkında da haftanın haberleri bunlardı. Basın toplantıları çok yapıldı. EMS Yapı Sivasspor karşılaşmasından sonra Galatasaray 1-1 berabere kaldığı Sivasspor karşılaşmasında basın toplantısı düzenlediler. Sonraki gün Sportif AŞ Başkan Vekili Erdentimur, Metin Öztürk ve Dursun Özbek, Başkan Dursun Özbek. Hatta orada Erden Timur'a bir haftanın haberi de Galatasaray'la şu: Erden Timur'un 2 aydır konuşmaması ile ilgili başkan tarafından bizzat hani artık tek başına toplantı yapmayacaksın susturulduğu gibi haberleri yorulmuştu. Ancak kenetlenme mesajlarıyla bu sorular biraz bence geçiştirildi. Ben böyle yorumladım ki başkan bugün de Kayserispor maçına ilişkin açıklamalarda bulunmuştu.
Tek başına bulunduğu sponsorluk anlaşmasında. Galatasaray'da bence ilerleyen günlerde daha böyle efektif haberler, efektif şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü duman olmayan, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye bir söz var. Peki haftanın sonuçları. Hatay Pendikspor 1-1, Ankaragücü 3-1 Kasımpaşa'yı yendi. Başakşehir 3-2 Corendon Alanyaspor'u yendi. Çaykur Rizespor 1-0 Adana Demirspor'u yendi. Adana Demirspor'da düşüş var. Bu bilgiyi de aktaralım. Beşiktaş 3-0 Fernando Santos ilk maçında VavaCars Fatih Karagümrük'ü 3-0 yendi. İstanbulspor 0-0 Konyaspor'la berabere kaldı. Antalyaspor 1-1 Trabzonspor'la berabere kaldı. Samsunspor 2-0 Sivasspor'u yendi. Gaziantep Futbol Kulübü evinde Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup oldu. Son dakika golüyle İrfan Can'ın golüyle Fenerbahçe kazandı ve Galatasaray 2-0 Kayserispor'u yendi. Fenerbahçe 53 puanla lider, Galatasaray 51 puanla ikinci. Tabloları, geçen konuları videoya koyuyorum tek tek zaten. Oradan da görüyorsunuz tüm puan tablosunu. Trabzonspor'un 1-1 beraberliği var. Beşiktaş maçlarını kazanıyor yeni teknik direktörünün gelmesiyle. Bizim milletimizde şöyle bir şey var. Bu kulüpleri de sirayet etmiş tüm kurumlara Türkiye'deki. Yeni bir hoca geldiğinde, yeni bir sayfa açıldığında iyi bir gazla biz çalışıyoruz. Güzel sonuçlar alıyoruz ama elbette ki Fernando Santos da bir yerlerde kaybedecektir. Ancak bu tarz adamların bence büyük futbol adamları bunlar, arkasında durmak lazım. Jorge Jesus'un bence arkasında durulmadı. Basın toplantısında Jesus, çok affedersiniz bir yerlerini yırtarken Türkiye'de futbol sahada kazanılmıyor, masada kazanılıyor derken çoğu kesim şu yorum yaptı. Allah'ın Portekizlisi gelmiş bizde yorum yapıyor. Hiç büyük takım çalıştırmamış adam bizim ligimize çamur atıyor. Her geçen gün Türk futbolunda kaos yaşanıyor. Artık külahı çıkaracağız, önümüze koyacağız ve düşüneceğiz. Jesus değil yani. Bunu biri dile getirdi diye taşlamanın bir alemi yok. Bu şekilde olmaz. Geçelim neler yaşanıyor. Şu anda haftanın maçları 20 Ocak'ta Cumartesi günü Kasımpaşa Hatayspor'la karşılaşacak. Koyuyorum alta fotoğrafları. Büyük takımların maçlarına baktığımızda Beşiktaş Pendikspor deplasmanına çıkıyor 20 Ocak Cumartesi günü. Fenerbahçe Samsunspor'u ağırlayacak 21 Ocak Pazar günü. Trabzonspor yine aynı günde Trabzonspor Galatasaray'la karşılaşıyor. Derbi. Derbi nedir? Aynı şehir takımlarının maç yapmasıdır ama bizde dört büyük diye bir olay olduğu için buna da derbi deniyor. Bu bilgiyi aktaralım. Son dakika bir şeyler olmuş mu hemen bakalım. Osayi Samuel zehirlenmiş. Nijerya milli takımında zehirlenmiş Osayi Samuel. Maça yedek kulübesinde başlamış. Ekvator Ginesi ile yaptığı maçta 1-1 berabere kalıyor Nijerya. 83. dakikada oyuna dahil oluyor. Osayi Samuel gıda zehirlenmesi yaşıyor maçtan sonra.
Ama endişelenecek bir durum yok demiş. Osayi Samuel bir tweet atılmış. Osayi Bright says he got food poisoning and feels weak. Osayi diyor ki yemek zehirlenmesi yaşadım ve kötü hissediyorum kendimi. No cause for my concern falan filan. Evet, geçelim diğer habere. Tek tek bunları okumakla uğraşmayalım. Dursunözbek ve Erdentimur Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmiş. Her maç sonrası açıklama yapılmaz. Puan kaybettiniz. Puan kazandığınız maçtan sonra da açıklama yapmanızı ben iyi niyetli görmüyorum. Sponsorluk anlaşmasında açıklama yapmalarının bence tek sebebi baskı altına almak. Bunlar artık bitsin. Türk futbolunda oyunlar sahada kazanılsın. Tek dileğim bu. Beşiktaş karşılaşmasında da ikinci yarı başladı. Videoyu noktalıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.